Evet sevgili seyirciler, bugün de Ankara'dayız. Kamyoncular Federasyonu Başkanı ve aynı zamanda iş adamı Deniz Nakliyat Şirketler Grubu Deniz Yük Beyefendi ileyiz. Efendim öncelikle merhabalar diliyoruz.
Merhaba, Serhat Haber'e özellikle çok teşekkür ederim bu yayından dolayı. Kamyoncu, nakliyecilerle ilgili sorunları ve sıkıntıları inşallah güzel bir haberle yayınlarız. Herkese bir derman olur inşallah bu görüştüklerimiz, konuştuklarımız bu yayın olarak. İnşallah çok güzel bir haber yapacağız. İstediğimiz şudur ki biz 1967'de Deniz Nakliyat şahıs firması olarak babam tarafından kurulup 96'da da Deniz Nakliyat babamın en büyük oğlu olarak ismimi koyarak nakliye sektörüne adım attık. 67'den beri kamyonculuk yaparak babam kamyonculuktan işte bu şekilde aynı şekilde devam ederek nakliye sektörüne atıldık. Çocukluktan beri gözümüzü açtık, kapımızda kamyon var. Hala kamyonla devam ediyoruz. İnşallah meslek çok kutsal bir meslek olduğu için ve emek harcanan, güzel, riskli işleri de olan ve güzel ve severek yaptığımız bir mesleği devam ettiriyoruz. 2013'te, 1975'te Ankara Nakliyeciler Derneği babalarımız ve dedelerimizin kurduğu bu dernek 1975'ten belli devam etmektedir. 2013'te Ankara Nakliyeciler Dernek Başkanlığı'na atıldım. Seçimle geldim. 2013'te Şaşmaz Nakliyeciler Sitesi'nde federasyonumuzu kurduk. Nakliyeciler Federasyonu Türkiye'de tek Nakliyeciler Federasyonu'dur. Türkiye'deki bütün 22 ilde derneklerde, Nakliyeciler sitesinin içerisindeki derneklerde nakliyeciler ve kamyonculardan oluşmakla beraber 2013'te Nakliyeciler Federasyonu kurucusuyum. Ve başkanlıkla beraber şu anda devam etmekteyim. Amacımız burada Türkiye'deki bütün nakliyecilerin, yurt içi çalışan kamyoncuların, tırcıların ve nakliyecilerin sorunlarıyla ilgili onlara bir nebze de olsa katkı sağlamak, onların dertlerini, sıkıntılarını ve kazançlarını fazlalaştırmak amacımızdı. Kuruluş amacımız buydu. Bu hala devam etmektedir ve Nakliyeciler Federasyonu olarak ben kamyoncu çocuğuyum, nakliyeci çocuğuyum.
Elimizden geldiği kadar bu işin her şeyini A'dan Z'ye bilen bir insanım. Kendimi bu konuda çok severek ve kendimi o şekilde yetiştirdiğim için ve babamdan gördüğümüz ne varsa eziyetlerini biliyoruz, sıkıntılarını biliyoruz, dertlerini biliyoruz. Bütün bu dertlerini ve sıkıntılarının, kamyoncuların, tırcıların dertlerini, sorunlarını inşallah ileriki zamanlarda daha güzel şeylerin beklediğini görüyoruz. Elimizden geldiği kadar bunların çözümlerini ben haber olarak sizlere tekrar anlatacağım. Kamyoncu ve tırcı arkadaşlarımız ve nakliyecilerimizi özellikle kazançlarının ileriki zamanlarda daha fazla olması için birkaç kelime de onlara söyleyeceğim. Sonunda söyleyeceğim, yayının sonunda.
Evet.
İnşallah çok güzel şeyler bizi bekliyor diyeceğim.
Başkanım, biliyorsunuz bir süreç geçiriyor dünya. Bu süreç içerisinde biliyorsunuz Türkiye'de var. Ve her sektör de aynı bu sürecin içerisinde.
Evet.
Ve pandemi süreci.
Evet.
Bu pandemi sürecinde sizler ne kadar etkilendiniz? Onu da kısaca bize anlatabilir misiniz?
Biz pandemi sürecinde çok etkilendik. Biz pandemi sürecinden önce de etkiliydik aslında. Neden derseniz bizim Türkiye yurt içinde deniz yolu ve hava yolunda ÖTV indirimleri var. Biliyorsunuz ÖTV alınmıyor ve bunlar akaryakıt olarak deniz yolunda yat, adamın yatı var, ona ÖTV alınmıyor. Hava yolunda ÖTV alınmıyor ama karayolunda özellikle ÖTV olmazsa olmazlardan biri. Biz de burada maliyetlerimizin yükselmesinin tek sıkıntısı bu pandemiyle beraber biz bu ÖTV'nin indirilmesini istiyoruz. Özellikle akaryakıtımız bizim en büyük maliyetimiz %65, %70 gibi maliyetimiz akaryakıt giderleridir. Bu akaryakıt giderleriyle ilgili bunu vatandaşlarımıza da biz bu maliyet aşağı düştüğünde bizim nakliye fiyatları da aşağı düşecek. Bu gıda taşıması olsun, inşaat taşıması olsun bütün nakliye sektörünü etkileyecek bir durumdur. Nakliye lojistik deyip geçmeyelim. İnsanın doğumundan tutun kefenine kadar doğumundan tutun mamasını tutun ta ölümüne kadar kefenini taşıyan biz lojistik olarak nakliye sektörü içerisindeyiz. İnsanın her alanında varız biz. Bu alan içerisinde, yaşama içerisinde biz varız ama hiçbir şekilde bizim buradaki kamyoncu, tırcı, nakliyeci arkadaşlarımızın hepsi emin olun mağdurlar. Pandemi çok büyük etkiledi bizi.
Ha, onu söyleyecektim. Yani kamyoncuların özellikle sorunları, onları zaten dile getiriyorsunuz, evet.
Evet. Evet, pandemi bizi çok etkiledi. Şu anda sadece gıda taşımayla ilgili ve yurt içinde taşıma yapılıyor. Geri kalan inşaat sektörü zaten şu anda biliyorsunuz ki ekonomik olarak kimse inşaatlar durmuş vaziyette. Pandemiden dolayı hiçbir inşaat sektörü sürekli çalışmıyor, peyderpey çalışılıyor. Sadece gıda taşımayla bizim lojistiğimizin pandemiyle hiçbir Desteği olmadı. Pandemi çok anormal bir şekilde bizi etkiledi. Bu pandemiyle ilgili bizim de kamyoncu ve tırcıların desteğini bekliyoruz hükümetimizden. Sayın Cumhurbaşkanımızdan özellikle bu pandemiyle ilgili biz destek bekliyoruz. En azından bir akaryakıt indirimi istiyoruz. ÖTV'de bir indirim istiyoruz kamyoncularla ve tırcılarla ilgili. Nasıl havada, karada, havada ve denizde ÖTV alınmıyorsa biz bunu yurt içinde de ÖTV'nin alınmamasını istiyoruz. Karayolu taşımacılığı gerçekten bizim ülkemizin can damarıdır. Aynı bir insanların ne kadar damar varsa yolları da o şekilde düşünerek biz ülkenin her ücrasına kadar yüklerimizi taşıyoruz, hizmetimizi veriyoruz. Ama kazancımız o kadar düşük ki gücümüz hiçbir şekilde ne lastiğe yetiyor, ne akaryakıta geçiyor ve borçtan hiçbir zaman kopamıyoruz. Borç bizim sırtımızdan hiç inmiyor. Kazançlarımızı hiçbir şekilde sağlayamıyoruz. Ayakta duracak bir halimiz kalmadı. Pandemi bizim zaten son önceki durum da aynı bu durumdaydı ama pandemi iyice bize gır başladı. Bizim bu şekilde kazancımızı Sayın Cumhurbaşkanımıza özellikle söylüyoruz. İnşallah duyarlar bizi. Kamyoncu, tırcı çok büyük sıkıntıda. Lastik borcunu ödeyemiyor. Her şey %40, %50 gibi oranlar, yükselmeler oldu. Bakımlar olsun araçların, lastik giderleri olsun. Şoförlere verdiğimiz misal kurumsal olan firmaların şoförlere kazanç olmadığından dolayı zam yapamadıkları, şoförlerin geçim sıkıntısı yaşadıkları, çünkü bir kazanç olmadan karşılığında vermek çok zor biliyorsunuz. Kazanç yok. Şu anda çok büyük sıkıntı var. Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle inşallah duyar bizi. Bizim ÖTV'nin indirilmesini istiyoruz özellikle akaryakıtta. Bizim giderimiz %65 giderimiz akaryakıt. Bu akaryakıtın bir an önce bizden ÖTV'nin indirilmesini istiyoruz. Bir de istediğimiz tek şey var. Kamyoncu tırcının plaka tahdidi dediğimiz bu olayın gerçekleşmesini istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, Ulaştırma Bakanımız inşallah bizim bu plaka tahdidiyle ilgili yapılmasını, gerçekleşmesini, yani bu 5216 sayılı kanun, belediye kanununda nasıl otobüs dolmuşlarda varsa, taksilerde varsa, kamyonların da belediye, büyükşehir belediyelerin nezdinde bunların plaka tahdidinin yapılmasını özellikle istiyoruz. Şu anda plakamız hiç 5 kuruş teneke parçası dediğimiz dolmuşçunun plakası 1 milyon, bizimki bedava bir şekilde satış yapılıyor. Araçla beraber gidiyor biliyorsunuz. Plaka sadece değişiyor. Ama hiçbir şekilde karşılığında alamıyoruz. Dondurulmasını istiyoruz plakanın. Ya kamyon, tır Çöplüğüne döndü. Gerçekten ülkemiz kamyon tır çöplüğüne döndü. Bunun dondurulup bir şekilde önlem alınması lazım. Kazancın fazlalaşması gerekiyor. Fazlalaşmadığı zaman gün olarak, bireysel olarak hiçbir kamyoncu ayakta kalamaz hale geldi, döndü. Kurumsal firmalar zaten yurt içi firmaları elinde oyuncak olduk. Gerçekten kamyoncu, tırcı, yurt dışı meşeli firmalar geliyorlar. Cirolarını yükseltmek için aldıkları fiyatlar, fabrikalardan verilen fiyatların, emin olun bize verdikleri fiyatı çok düşük bir şekilde vererek bizi akaryakıt fiyatına çalıştırmaya devam ettiriyorlar. Bunların da önlem alınması gerekir.
Başkanım,
Kamyonculara, tırcılara hiçbir şekilde yardım olunmadı. Sanki lojistikte hiçbir şey fark edilmemiş gibi pandeminin etkilenmediği görülüyor. Ama en büyük etkiyi gerçekten biz kamyoncular, tırcılar, nakliyeciler çekiyoruz. Bizim de Cumhurbaşkanımıza, kamyonculara, tırcılara ve nakliyecilere desteğini bekliyoruz. Gerçekten belki biz kontak kapatmıyoruz ama yani bir berber gibi, bir çalışmayan yerler gibi ama biz de burada çalışma kapasitemiz %30'lara kadar düştü. Yani bir ülkede istihdam olması lazım ki, bir işler olması lazım ki bizim de taşıma ve lojistiğin hızlı olması gerekir. Ama bunlar biliyorsunuz ki pandemiden dolayı bayağı azalma oldu. Biz de %30'larda çalışmalar yapıyoruz. Zaten daha önceden de kazancımız yoktu. Şimdi de kazancımız %30'lara düştü. Yani %30 dediğimiz zaman gerçekten sadece şoförlerin, yani kurumsal firma, araç sahipleri, şoförlerin parasını bile ödemez hale geldi. Cumhurbaşkanımızdan isteğimiz bize destek verilmesi. Her kamyoncuya en azından bir destek amaçlı bir 3000 TL, 3000 ile 5000 TL arası kamyon sahiplerine verilmesini çok istiyoruz. Gerçekten bu bizim için bir nebze olsun bir ilaç gibi olacak bize. Geçimimizi sağlayamıyoruz. Gerçekten kamyoncu, tırcı şu anda geçinmez halde. Durum vaziyet, yani şoförün parasını ödeyemeyecek bir halde, kendi ekmeğini çıkartamayacak bir halde, borcuyla uğraşıp duruyor. Borcunu nasıl ödeyecek diye yollarda düşüne düşüne gidiyorlar. Gerçekten bunlarla ilgili Cumhurbaşkanımızdan en az bir 3000 ya da 5000 gibi rakam her kamyoncu için istiyoruz. İnşallah buna kulak verirler. Bize Sayın Cumhurbaşkanımızdan da bunu talep ediyoruz.
Bunu aylık mı istiyorsunuz başkanım? Onu da dile getirelim. Tabii 3000 5000 deyince şimdi
Ya bir nebze olsun tek seferliğine bir kamyoncuya ve tırcıya bunun ödemesini istiyoruz.
haberden önce, yani kayda girmeden önce bir sohbet ediyorduk. Siz o arada demiştiniz ki birçok Arkadaşlarımız harçla, borçla kamyon almışlar. Şu an birçoğu ödemek durumu olmadığından dolayı sıkıntı yaşıyor. Peki bunları nasıl ödeyecekler?
Şimdi bütün kamyoncuların, tırcıların hepsi borçludur. Yani borçla alınan araçların zaten ödemelerini yapamıyoruz. Bununla ilgili bankaların yarın elimizden araçlarımızı alınacağı görünüyor. Bununla ilgili de desteğini bekliyoruz Sayın Cumhurbaşkanımızdan. En azından bunlarla ilgili yapılandırma istiyoruz. Ödemelerle ilgili yapılandırma istiyoruz. Yani ödemediğimiz zaman biliyorsunuz banka üstüne faizi koyuyor ve icrayla satışa geçiyor. Bununla ilgili de yapılandırma istiyoruz. Özellikle kamyoncu, tırlarımızı kurtarmak amaçlı Sayın Cumhurbaşkanımızdan bunlarla ilgili ödemelerimizde yapılandırmanın ve esneklik olmasını istiyoruz. Bu da bizim için çok iyi olacak. Ayakta durmamız önemli. Gerçekten lojistik olmasa ülke olmaz. Lojistik Türkiye'nin, dünyanın ilk önce gelecek bir
Taşımacılıktır. Tabii taşımacılıklar çok önemli.
taşımacılığıdır. Yani bu lojistikle ilgili desteğinizi bir an önce bekliyoruz Sayın Cumhurbaşkanım, özellikle kendinizden bir nebze olsun bir 3000, 5000 bir sefere mahsus bunların ödemesini yapılmasını istiyoruz. Pandemi bizi çok etkiledi. İnşallah bunu da sizden gerçeklemesini bekliyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. İnşallah duyarsınız bizim sesimizi. Teşekkür ederim bu konuda. İnşallah verirseniz eğer.
Peki efendim, Serhat Haber Yeni Türkiye'm Gazetesi olarak son kez Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Ulaştırma Denizcilik Haberleşme Bakanımıza son kez ve kamyoncularla ilgili, nakliyecilerle ilgili neler söyleyeceksiniz? Onu da dile getirirseniz memnun olurum.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımıza bir seferliğine mahsus 3000 TL biz her kamyoncu için talepte bulunuyoruz. Kendimize en azından bir nebze olsun kendimizi böyle bir aylığına kendimizi kurtarmak amaçlı, borçlarımıza takviye amaçlı bu 3000 TL'yi istiyoruz özellikle.
Bir, evet.
Çünkü herkese verildi bize ama nakliyeciye, kamyoncuya hiçbir şekilde böyle bir yardım yapılmadı. Biz bu yardımı sizden özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızdan bekliyoruz. Sayın Ulaştırma Bakanlığımıza özellikle ve özellikle söylüyoruz. Bizden plaka tahdidi, yani kamyonculara ve tırcılara da özellikle bunu da söylüyorum ve Sayın Ulaştırma Bakanımıza bunu gerçekten plaka tahdidinin olmazsa olmazı vardır. Bunu da biz özellikle istiyoruz. Bunu yarın şimdi 65 yaşına gelmiş emekli olacak kamyon şoför arkadaşlarımız var, araç sahiplerimiz var. En azından araçlarımızı satsak borcumuzu zor ödeyeceğiz. Ama plakamızı, o aracın plakası para ettiğinde o para ücretle en azından kendimizi bundan sonraki yaşantımızda bir ev alarak kamyoncuya ve tırcıya söyleyeceğim plaka tahdidi ve plaka tahdidi. Başka ÖTV'yi özellikle ve bunu Her yerde bütün il milletvekillerimize, özellikle il milletvekillerimize bunu plaka tahdidinin ve ÖTV'nin indirimini özellikle hepimiz haykıra haykıra söyleyelim. Ben de Sayın Ulaştırma Bakanımıza özellikle plaka tahdidini bir an önce çıkartılmasını istiyorum. Bir an önce bunu gündeme alınmasını istiyorum. Bizleri ayakta tutacak tek şey plaka tahdididir. Başka da hiçbir şey istemiyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Serhat Haber'e de özellikle bu yayından dolayı, bize verdiği bu katkıdan dolayı, yayından dolayı çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Bir de erken teslimata sizin bir teşekkürünüz vardı. Onu da kısaca.
Şimdi erken teslimat bütün kamyonet, kamyon ve tırcı arkadaşların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü alınan yükü zamanında ve dakikasında götüren tek sektör biziz gerçekten. Onların hepsine ayrı ayrı emeklerinden dolayı gerçekten bu pandemide hiçbir şeyi kendilerinde böyle hastalığı hiç göz önüne almadan böyle ölümcesine, böyle canı pahasına hiçbir şeyi düşünmeden o nakliye ve lojistiği yapan bütün kamyoncu, tırcı arkadaşlarımıza ve nakliyeci arkadaşlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsine borç biliyorum bu teşekkürü.